Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Son dakika gelişmesi var. Seçim sen nelere kadirsin diyoruz. Ardı ardına müjdeler gelmeye devam ediyor. Keşke her zaman seçim olsa diyoruz. Memurlara %30 maaş zammı geliyor. Kamu işçilerine yılda 4 kez ikramiye geliyor arkadaşlar. Bu haberin bazı kısmını Sabah gazetesi yaptı. Bazı kısmını da kamu haberleri üreten büyük web siteleri yaptı arkadaşlar. Ve biz bunları derledik. Yani ulusal medyada hükümete yakınlığıyla bilinen medya organlarında yer aldı bu iki haber. Biz bu iki haberi tek habere dönüştürdük arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer bunu bir haberi Sabah gazetesi yazıyorsa muhtemelen olacaktır arkadaşlar. Memurlara %30 maaş zammı geliyor. 4 işçiye yılda 4 kez ikramiye geliyor ama normal ikramiye değil. Sendika ikramiyesi geliyor arkadaşlar. Ankara kulislerinde dolaşan bilgilere göre seçim öncesi memur maaşlarına %30 zam yapılması planlanıyor. Hükümet kritik başkanlık seçimini alabilmek için tabiri caizse bütün tuşlara basmaya başladı. EYT, sözleşmeli personel kadro, 696 işleri zorunlu emekliliğini kaldırması gibi, en düşük emekli maaşının 7500 TL çıkarması gibi ardından iki büyük müjde daha geliyor. 1. İşçilere mevcut ikramiyeleri harici 4 kez sendika ikramiyesi verilecek arkadaşlar. 2. Memur ek %30 maaş zammı geliyor. Önce sendika ikramiyesi nedir ona bakalım. İşçilerde memurlar gibi Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında olmak üzere yılda 4 defa toplu iş sözleşmesi ikramiyesi alacak arkadaşlar. Normal mevcut ikramiyeniz gibi değil. Sendikaya üye olan ve %2 barajına takılmayan memurlarda böyle oluyor bu. Öğretmenlere ve memurlara 3 ayda bir kez, yani yılda 4 kez 783 lira şu an için fiyatı 783 lira ama bu maaş zamlarına göre bu da artıyor arkadaşlar. Sendika ikramiyesi ödenmektedir. Bu sendika ikramiyesinin artık kamu işçilerine de ödenmesi gündemde. Yarın Hak İş ve Türk İş bunu açıklayabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar saat 11'de. Mevcut kamu işleri yılda 4 kez tediye ödemesi ve yılda 2 kez bir maaş ikramiye alıyor. Bunun içine de 4 kez de sendika ikramiyesi ayrıca ödeme yapılması gündemde. Yani arkadaşlar şu an mevcut memurlar ve öğretmenler 3 ayda bir kez 783 lira sendika ikramiyesi alıyor. Yani ne diyelim kabaca 8, 16, 24, 32. Yani yılda 3200 TL maaşlara ilave bir ek gelir oluyor. Ha, çok mu? Bana göre değil. Hani sendika ikramiyesi verilmesi yerine maaşlara sağlam bir zam yapılsa işçi memur daha rahat edecek ama böyle işte şunu ikramiye veriyoruz, bunu ek veriyoruz falan filan diye böyle toplu iş sözleşmelerini müjde diye veriyorlar arkadaşlar. Bence bunları vermeleri yerine dediğim gibi sağlam atıyorum memura, işçiye %80 maaş zam yaptık dense herkes rahat edecek aslında.
Mevcut kamu işleri yılda 4 kez tediye ödemesi ve yılda 2 kez bir maaş ikramiye alıyor. Bunun içinde de 4 kez de sendika ikramiyesi ayrıca ödemesi yapılması gündemde arkadaşlar. Dediğim gibi yarın açıklama yapılabilir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in Türk İş ve Hak İş heyetleriyle yaptığı toplantının ardından bu hafta yeni bir süreç başladı. Yarın saat 11'de kamu işlerine Türk İş ile Hak İş önemli açıklamalar yapacak. Biz de bunu size duyuracağız arkadaşlar. Yarınki kamu işçisi sendikalar arası tarafından bu müjdenin de verilebileceği bilgisini aldık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın memur maaş zammını öne çekmeyi düşündüğü ve bu zam haberi bayramdan hemen sonra duyurabileceği belirtiliyor arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü ise bizim aldığımız Ankara kulislerinden bilgi bayram öncesi ama umarız gerçek olur arkadaşlar. Hani bizim Ankara'da sağlam sendikacılardan aldığımız bilgi, belge, duyum kamu işçilerine bayramdan önce, ayın 20'sinden önce, yani önümüzdeki hafta toplu iş sözleşmesinin imzalanabileceği yönünde ama tabii ki Türkiye burası, her an her şey değişebiliyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da memur maaş zammını öne çekmeyi düşündüğü bu zam haberi bayramdan hemen sonra duyurabileceği belirtiliyor. Ama memur maaşları hakikaten çok düşük arkadaşlar. Yani işçi maaşları da çok düşük, memur maaşları da çok düşük. Yani kamuda çalışan herkesin maaşları gerçekten ama gerçekten asgari ücretle kıyaslarsak çok düşük. Yani asgari ücret 8500 TL, kamu işleri 9500-10.000 lira maaş alıyor. Dün bir hafta önce size videosunu yapmıştık ve haberini yapmıştık. 5'in 3'ü bir devlet memurun, hafızam beni yanıltmıyorsa 10.000 TL bile maaş alamıyordu arkadaşlar. Hani bodroyu size paylaşmıştık, maaş bodrosunu. Şu an 7-8 senelik bir öğretmen 13-14.000 TL civarı maaş alıyor. Çok çok düşük. Kamu çalışanlarının maaşları bana göre en az 25.000 TL seviyesine çıkması lazım. Eski seviyesine baz alırsak. Yani eskiden, her videoda söylüyorum, bu videoda da tekrar edeceğim. Eskiden çok değil, 7-8 sene önce, belki 15-20 sene önce bir öğretmenin maaşıyla, bir devlet memurunun maaşıyla, bir kamu işçisinin maaşıyla ev takır takır geçinebiliyordu. Tek maaşla bile olsa o insanlar bir şekilde kendini idame edebiliyordu. Çocuk, çoluk çocuk bakabiliyordu. Ama şu an evde bir kamu işçisi çalışsa dahi, bir evde bir devlet memuru çalışsa dahi imkansız geçinebilmesi, hele ev kiraysa. Katılıyorsunuzdur bana diye düşünüyorum. Çünkü yani arkadaşlar büyük şehirlerde 10-15 bin TL arası ev kirası, adamın aldığı maaş ev kirasını bile karşılamıyor. Hani şu an yeni bir eve girse, hani eski kiracı olmasa, şu an ben atıyorum çıktım İstanbul'da herhangi bir sahil kenarında, tabii ki Bebek'ten bahsetmiyorum. Hani İstanbul'un bir sürü kıyısı var. Marmara'da var, Karadeniz kıyısı var, Boğaz'da kıyıları var.
Mesela Ümraniye'de diyelim, Kadıköy'de diyelim. Hani böyle pahalı yerlerden bahsetmiyorum. Yani 10-15 bin TL kiralar arkadaşlar. Biraz daha içerilere giderseniz yine aynı şekilde 10 bin TL civarı kiralar. Maaş zaten bir kiraya yetmiyor. O yüzden diyorum kamu çalışanların eskisi gibi maaşları asgari ücretin net 2,5 katı olmalıdır. Hem işçilere hem memurlara hayırlı olmasını diliyoruz. Yarın kamu işçilerine saat 11'deki Hak İş ve Türk İş açıklamasını size yarın 11'de anında duyuracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an biz bu videoyu saat 22 sularında 12 Nisan 2023 saat 22 sularında yapıyoruz. Dediğim gibi yarın kamu işçilerine Hak İş ve Türk İş bir duyuru yapacak. Bakalım bu duyurudan neler gelecek? Bu sendika ikramiyesi duyurusu gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bayram öncesi kamu işçilerinin toplu iş sözleşmesi imzalanması yakın. Memurlara da bayram sonrası seçime 1-2 hafta kala Erdoğan'ın çıkıp memurlara %30 maaş zam vereceğiz diye bir açıklama yapması bekleniyor. Dediğim gibi Başkan Erdoğan bütün tuşlara basmaya başladı arkadaşlar. Çünkü bu seçim kritik. Verilen, yapılan anketlerde birçok ankette Erdoğan %50 oyu geçemiyor arkadaşlar başkanlık seçiminde. Hatta birçok ankette Kılıçdaroğlu'nun gerisinde duruyor. 3-5 puan gerisinde arkadaşlar. Yani bu kritik, o yüzden Başkan Erdoğan bütün tuşlara, yani tabiri caizse diyelim, bütün tuşlara basmaya başladı seçimi alabilmek için. Bakalım neler olacak. Özellikle seçim ikinci turda kalırsa bayağı da yeni müjdeler gelebilir arkadaşlar. Hani birinci turda %50 artı bir barajını aşan başkan seçilecek. Kılıçdaroğlu ve Erdoğan yarışacak gibi görünüyor. İkisi eğer geçemezse bu barajı 15 gün sonra ikinci tur seçimi var. Bu ikinci turda da 15 gün süre var. O 15 günde de yeni kamu çalışanlarına, emekliye yeni müjdeler gelebilir Başkan Erdoğan tarafından seçimi kazanabilmek adına. Yarın saat 11'de görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an gündem bu şekilde. Sabah gazetesi ve hükümete yakın medya organlarının haberlerini derledik, size sunduk arkadaşlar.